Hala çıkmadı mı banyodan?
O da senin gibi işte. Sen konuşmaya başlayınca susmuyorsun. Efe de bir ay yıkanmıyor ama girince çıkmak bilmiyor.
Hadi Efe, gelmiyor musun?
Geldim geldim.
Ama tam bir saat oldu. Bu kadar su harcanır mı?
Aa, bana durmadan yıkan diyen sen değil misin Bora?
E kokuyorsun da ondan.
Efe, elbette ben sana yıkan diyorum. Temizlik her şeyden daha önemlidir. Ellerimizi sık sık yıkamalı, fırsat buldukça da banyo yapmalıyız. Ama kullandığımız su miktarına da dikkat etmeliyiz.
Anlamadım ki sen ne istedin şimdi?
Bilmediğimiz bir şey söyle tatlım.
Bir dakika dur Damla. Bu ciddi bir konu. Bak Efe, örneğin banyo yaparken ve ellerimizi yıkarken sıra sabunlanmaya geldiğinde suyu kapatmalıyız. Dişlerimizi fırçalarken de ağzımızı bardaktan içtiğimiz suyla çalkalamalıyız. Benim boşa akıttığım azıcık sudan ne olacak deme. Dünyadaki bütün insanlar senin gibi davransa ne olur?
Aman Allah korusun.
Milyarlarca insan var dünyada.
Damlaya damlaya göl olur mu diyorsun yani? <laughs>
Evet, çok güzel bir atasözü bu. Boşa giden sular da o gölü boşaltır, çöl eder. Hem sadece su boşa gitmiyor, giderken yanında paralarımızı da götürüyor. Çünkü kullandığımız suyun bir bedeli var. Ne kadar çok kullanırsak o kadar fazla öderiz. Bu da aile bütçemize zarar verir.
Anladın mı Efe'cim? Gerçi anlamak yetmez. Alışkanlıklarını da değiştirmen lazım.
Bu kurallar sadece benim için mi? Geçen gün Saadettin amcayı gördüm. Hortumla şarıl şarıl araba yıkıyordu. O zaman su boşa gitmiş olmuyor mu?
Benim babam mı? Aa, görseydim mutlaka uyarırdım.
Tabii Efe, haklısın. Hepimiz büyüklerimizi iyi bildiğimiz konularda uyarmalıyız. Mesela ben gelecek ellerinde nokta com'dan öğrendiğim bilgiler sayesinde su tasarruf uzmanı oldum. Sen de o siteye girerek su tasarruf uzmanı olabilirsin. Hem Osmaniye Belediyesi uzmanlık sertifikası da veriyor.
Öğrenmek de yetmez. Susuz kalmak istemiyorsak şu andan itibaren öğrendiklerimizi hayata da geçirmeliyiz.
Ne yani? Şimdi susuz kalma ihtimalimiz mi var?
Yok yok öyle hemen değil. Su rezervleri şu anda yaşayan insanlara yeter.
Evet ama dünyanın birçok yerinde insanlar kuraklık ve kuraklığın sebep olduğu hastalıklar yüzünden ölüyorlar.
O zaman vakit geçirmeden herkesi uyarmalıyız.
Bu akıllanıyor mu ne?
Bravo Efe. Hepimizin yapabileceği basit ama işe yarar yöntemler var. Örneğin annen bulaşıkları makinede ve iyice dolduktan sonra yıkamalı. Amcan arabayı hortumla değil kovayla yıkamalı. Anneannen çamaşır makinesini gerekli gereksiz çalıştırmamalı. İyice dolunca çalıştırmalı. Baban su damlayan muslukları tamir etmeli. Suyumuzun boşa akmasına izin vermemeli. Deden bahçe sularken damla sulama yapmalı ve sulama saatlerine özen göstermeli.
Mutlu şehir Osmaniye.